Merhaba arkadaşlar. Ee, tam diferansiyel denklemle ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Bu sefer iki tane başlangıç değer probleminin çözümüne bakacağız. İlk önce bu elimizdeki ifadeler birer tam diferansiyel denklem mi onu bir görelim. Ee, burada hatırlarsanız bir bölü y artı x'in arkadaşlar y'ye göre türevine bakıyorduk. Buranın y'ye göre türevine bakarsak eksi bir bölü y kare bulacağız. Diğer taraftaki eksi x bölü y karenin x'e göre türevine bakıyoruz. Arkadaşlar önündeki işareti de almayı unutmuyoruz. Buranın da x'e göre türevi eksi bir bölü y kare geliyor. O zaman bu iki tane türev birbiriyle eşit olduğu için elimizdeki denklem bir tam diferansiyel denklem. Şimdi bu da tam diferansiyel denklemin çözümüne bir tanesine f dersek bu çözüm şöyle bulunacak. bir bölü y artı x dx artı y'ye bağlı bir fonksiyon. Şu birinci ifadeyi aldığımızda dikkat edelim. Buranın arkadaşlar x'e göre integralini alırsam x bölü y artı x kare bölü iki artı fi y diye bir değer bulacağım. Buraya da c diyelim. Bu bizim aradığımız çözüm. Bu bir başlangıç değer problemi olduğu için c'yi ve fi y'yi bulmamız gerekiyor. Fi y'yi bulabilmek için buranın y'ye göre türevini alıyorum ilk önce. Y'ye göre türev şöyle yazayım. Y'ye göre türev alırsam eksi x bölü y kare artı fi türev y eşittir. Bana burayı vermeli arkadaşlar. Eksi x bölü y kareyi. Evet verdi. Bunlar birbirlerini götürdü. Buradan şöyle bir şey kaldı elimde. Fi türev y c, şuna c bir diyelim yine. Buna c iki diyelim. E, pardon özür dilerim. İlk önce sıfır oldu burası f türev y. Bir sayının türevi sıfır ise bu sayıya sabit sayı diyeceğiz. O zaman fi y c iki oldu. Ben buradaki fi y yerine c iki yazarsam benim çözümüm şöyle bir hal alacak arkadaşlar. Onu bir görelim. Ben buraya c iki yazarsam c bir eşittir x bölü y artı x kare bölü iki artı c iki oldu. Bu c ikiyi diğer tarafa atarsam c birden c iki çıktı. Ben buna direkt c diyeyim. X bölü y artı x kare bölü iki. Mesela buradaki diferansiyel denklemimizin sorusunda bir başlangıç değer problemi olmasaydı cevabımız buydu. Burası bir başlangıç değer problemi olduğu için benim c'yi bulmam gerekiyor.
Y dört eşittir iki değeri var. Yani x'e dört verince y'yi iki bulacağım. Onu arkadaşlar şöyle aşağı tarafta yapalım. Şimdi ne yapıyorum? C eşittir diyorum. X'e dört veriyorum. Y'ye iki veriyorum. X'e dört veriyorum. Y zaten payda da iki var. Burası iki artı sekizden ben C'yi on buluyorum. O zaman son olarak C yerine on yazarsam x bölü y artı x kare bölü iki bizim diferansiyel denklemimizin çözümü olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde bir çözüm yapacağız bu sorumuzda. Bir diğer soruya geçtiğimizde benzer tarzda yine bir başlangıç değer probleminin çözümüyle burada karşı karşıyayız. Buradaki ifademizde bakalım neler yapacağız. E, ilk önce yine klasik şöyle başlayalım. Y kare artı sin x'in y'ye göre türevini alacağım. iki y. iki x y'nin x'e göre türevini alacağım. iki y. Bu iki değer birbiriyle eşit geldiği için benim elimdeki ifade bir tam diferansiyel denklem. Şimdi ne yapıyorum? Bunun f diye bir çözümü var. Bu çözüm şöyle ifade ediliyor. Y kare artı sin x dx artı fi y. Şimdi ben buranın x'e göre integralini alıyorum. Şuna c diyelim. Burası y kare x. Ee, burada sin x'ten dolayı şurayı fazla sildim. Y kare x sin x'in integralini alırsam eksi cos x bulacağım sanırım. Artı fi y geliyor. Şimdi buranın e, burası aslında benim çözümüm. C ve fi y'yi bulmalıyım başlangıç değer problemi olduğu için. Bu sefer burada ben y'ye göre türev alıyorum. Y'ye göre türev alalım. Alırsak arkadaşlar ne bulacağız? iki y x artı fi türev y. Burası bize kimi vermek zorundaydı? Y'ye göre türev aldığım zaman bana şuradaki değeri vermek zorundaydı. Yani iki x y'yi verecek. Bu ikisi birbiriyle giderse burada yine sıfır kalacak. Fi türev y arkadaşlar sıfır ise fi y'ye yine ben sabit bir sayı c iki vereyim. Şuna da c bir diyelim. O zaman bizim çözümümüz ne olacak? Çözümümüzü şöyle yapalım şurada. Ee, c bir eşittir y kare x eksi cos x artı c iki. Bunu diğer tarafa atarsam c birden c iki çıktı. Direkt c yazalım. Y kare x eksi cos x. Ee, başlangıç değer problemi olmasaydı diferansiyel denklemimizin çözümü buydu. Bu bir başlangıç değer problemi olduğu için benim buradaki c değerini bulmam gerekiyor. Bunun için e, x'e sıfır verince y üç gelecekmiş. Yazalım.
C eşittir. E, x'e üç verdik. Pardon, y'ye üç verdik. X'e sıfır verdik. Eksi cos sıfır. Burası cos sıfır bir yapıyor. Buradan c dediğim değer eksi bir geliyor. Ben bu diferansiyel denklemin çözümünü arıyorum. Çözüm burası artık arkadaşlar. Burada c gördüğüm yere ben eksi bir yazarsam cevabım gelecek. Onu da şöyle yazayım. Eksi bir eşittir y kare x eksi kosinüs x. Bizim diferansiyel denklemimizin başlangıç değer problemi olan diferansiyel denklemimizin çözümü oldu.